Gece kaçıp gitmişsin. Merak ettim seni.
Kusura bakma.
Papatya çayı getirdim sana. Sakinleştirir.
Sağ ol. Ama bu yetmez.
Derler ki aşk acısı azaltmanın en kolay yolu kör kütük sarhoş olmaktır.
İyi o zaman. Doğru yoldayım.
Onu dün denedik olmadı. Bugün ikinci yolu deneyeceğiz.
Neymiş?
Dans etmek.
Yapma Eylül.
Aa, itiraz yok ama. Bugün benimle dans etmeye geliyorsun.
İstemiyorum. Üzgünüm.
Ben de seni böyle gördüğüm için üzgünüm. Bak, aşk acısı böyle geçmez.
Sadece aşk acısı değil ki bu. Yılların getirdiği bir hayal. Geçmiş, gelecek, bir ömür. Her şeydi benim için. Ama şimdi... Bir anda yıkıldı her şey, anlıyor musun? Hayatımı üstüne kurduğum her şey bir anda yıkıldı. Yıkıldı, gitti.
Anlıyorum Cüneyt, anlıyorum.
Anlamıyorsun Eylül. Yıkılmadan anlayamazsın. İçki içmekle de olmaz. Başka bir şey de yapamazsın. Hiçbir şey yerini tutmaz.
Feride seni aldattı Cüneyt. Belki bunu düşünürsen...
Düşünmeyelim mi yani? Onun yaptığı gibi mi yapalım? Kusura bakma.
Önemli değil. Seni böyle görmek üzüyor beni. Eğer senin için yapabileceğim bir şey varsa...
Var aslında.
Söyle ne?
Artık Feride hakkında konuşmayalım, tamam mı?